İzleyicisiyseniz, yani şu son on yıldır bizim üç bine yakın programımızı izlediyseniz siz eminim şaşırmadınız. Türkiye'nin şu günlerde biraz şaşkınlık, biraz merak, biraz da hayranlıkla izlediği, Türkiye'ye, Türkiye'ye dünyanın dört bir tarafından gelen, yüzün üzerinde ülkeden gelen, Türkçe konuşan, farklı dilde, dinde, ırkta çocukları görünce eminim siz biz bunları beş N bir K'da bir kısmını en azından izledik diyorsunuzdur. Türkiye yıllardır Gülen cemaatinin yurt dışındaki okullarının işlevini, içeriğini, siyasi duruşunu, amacını tartışıp duruyor. Oysa dün akşam bütün bu tartışmaların ötesinde bambaşka bir manzara vardı İstanbul'da. Türkçe olimpiyatları küçük başlayıp büyüyen ve Türkiye genelinde çok konuşulan bir organizasyona dönüştü. Dünyanın farklı yerlerinden gelen Türkçe konuşan çocuklarsa Türkiye'nin gündemine geldi oturdu. Dün yapılan kapanış töreni sırasında, öncesinde ve sonrasında Serkan Gür de beş N bir K ekibi adına oradaydı.
Sizce çiğ köfte yoğurup başlarında poşularıyla türkü söyleyen bu siyah gençler kim? Anadolu'nun bağrından kopmuş esmer delikanlılar mı? Yoksa Urfa sıcağında fazlaca kalmış Urfalılar mı? Aslında ikisi de değil. Onlar Nijeryalı bir sıra gecesi grubu. Nasıl yani Nijerya'da sıra gecesinin işine demeyin. Biliyoruz, durum biraz karışık. Biz size en iyisi baştan anlatalım.
Urfa dağlarında
Bu gençler Nijerya'da Türk okuluna gidip Türkçe eğitim alıyor ve Türk kültürünü öğreniyorlar. İşte bu sıra gecesi de onların öğrendiklerinin bir sonucu. Çünkü onlar yedinci Uluslararası Türkçe Olimpiyatlarında yarışıyorlar. Türkçe Olimpiyatları yedi yıldır dünyanın çeşitli yerlerinde açılan Türk okullarında okuyan öğrenciler arasında yapılıyor. Bu okullarda okuyan öğrenciler Türkçe şarkılar söyleyerek, Türkçe makaleler yazarak birbiriyle yarışıyor ve bir anlamda dünyada Türkçeyi sonradan öğrenenler arasında en iyi Türkçe konuşan seçiliyor.
Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim anne.
Ahmet Kaya Penceresiz Kaldım Anne şarkısını Mozambikli küçük bir kızdan dinlese herhalde buna en çok şaşıran yine kendisi olurdu. Ama Mozambikli Banginya hem düzgün Türkçesi hem de söylediği türkülerle yedinci Uluslararası Türkçe Olimpiyatlarının küçük yıldızlarından biriydi.
Kaç yıldır Türkçe öğreniyorsun? Türkçen çok iyi.
Geçen yıl başladım.
Bir yıl içinde bu kadar iyi Türkçe konuşmayı öğrendin.
Evet.
Türkiye'ye gelmiş miydin daha önce? Biliyor muydun?
Hayır, bilmiyordum, bu ilk defa.
Türkiye'yi biliyor musun peki başka bir şekilde?
Ee, çok az duydum haberlerde, çok çok az duydum.
Peki nasıl karar verdin Türk okuluna gitmeye?
Ee, ben karar vermedim. Bu okul sadece geldi çünkü okulumda bir sınav oldu ve ben ikinci oldum. Sonra ben okulda okumak istemedim çünkü orada İngilizce konuşuyorlar ve ben İngilizce bilmiyordum. Ama sonra bana okul anlattılar ve ben sevdim ve orada okumayı istedim.
Ne yapıyorsun? Türkçe şarkılar dinliyor musun Mozambik'te?
Evet, dinliyorum.
Kimleri dinliyorsun?
Ahmet Kaya, Selda Bağcan e, ve başka sanatçılar.
Peki başka Türkiye'den kimleri tanıyorsun? Neleri biliyorsun?
E, ben e, bazı takımlar biliyorum.
Mesela?
Mesela Sivasspor, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve başka takımlar.
Peki Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş tamam da Sivasspor nereden biliyorsun?
Çünkü ben Sivas'ın yollarını söylüyorum. Bunun için Sivasspor tutuyorum.
<laughs> Sivasspor tutuyorsun.
Evet ve ikinci takım e, Fenerbahçe.
Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına.
Karanlık bir gece yol görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıya üstünde, yaralıyam
Bu yanık sesin sahibi ise Nijerli küçük Kabiru. on üç yaşındaki Kabiru bir yandan Türkçesini geliştirmeye çalışıyor, bir yandan da Türkiye'yi yakından takip ediyor. Sen neden hep acıklı şarkılar seçiyorsun?
Böyle.
Hep üzgün bu şarkılar.
<laughs>
Kostümün çok ilginçmiş.
Evet, Nijer, Nijer tradisyonel elbise.
Geleneksel kıyafeti Nijer'in, öyle mi?
Evet.
Türkiye'yi takip ediyor musun? İzliyor musun? Ne oluyor, ne bitiyor?
Evet.
Futbolu izliyor musun Türkiye'de?
Evet, <laughs> evet.
Ha?
Çok güzel. Beşiktaş ben.
Beşiktaşlısın.
Evet, seviyorum.
Şampiyon oldu Beşiktaş.
Evet, biliyorum.
Ha?
Çok mutluyum.
Mutlusun. En çok hangi futbolcuyu seviyorsun Beşiktaş'ta?
Yusuf.
Yusuf'u.
Evet.
Hiç daha önce gelmiş miydin Türkiye'ye?
Daha önce gelmedim.
İlk defa geliyorsun.
Evet.
Nasıl, beğendin mi Türkiye'yi?
Evet, çok güzel. Cennet gibi.
Farklı renk, din ve ırktan çocukların oluşturduğu bu renk cümbüşüne aslında yabancı değiliz. Daha doğrusu değildik. Yakın zamana kadar yirmi üç Nisanlarda dünyanın dört bir yanından çocuklar Türkiye'ye gelir, çocuk bayramında kendi kıyafetleri, kendi şarkıları ve kendi kültürlerini Türkiye'ye getirir, Türkiye'deki yaşıtlarıyla kaynaşırlardı. Ne yazık ki son yıllarda bu uygulama görünmez oldu. Bugünse durum biraz daha farklı. Şimdi yirmi üç Nisanlarda değil belki ama bir başka organizasyon vesilesiyle dünyanın dört bir yanında Türkçe konuşan, Türkiye'yi tanıyan çocuklar büyüyor.
Kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam. Aldırma benim babam hey.
Türkiye'de objektif bir gazeteci olmak çok zor. Çünkü kamplara bölünmüş, herkesin birbirini düşman bellediği bir ülkede kolay kolay ortada kalamıyorsunuz. Altınızdaki toprak bir anda kayıyor. Ve böyle bir gazetecilik yapmaya soyunduğunuz zaman da inanın hiç kimseye yaranamıyorsunuz. Herkes gün oluyor alkışlıyor, sırtınızı sıvazlıyor. Aynı kesimler, aynı kimler, ister sağcı olsun, solcu olsun, asker olsun, farklı bir toplu, sivil toplum kuruluşu olsun. Bir bakmışsınız size kızıyor, öfkeleniyor. Yine de biz bildiğimiz yoldan, vicdanımızdan, aklımızdan, kalbimizden şaşmamaya çalışıyoruz. İyiye iyi diyoruz. Eleştirmemiz gerektiği zaman hiç acımadan, sözümüz sakınmadan eleştiriyoruz. Haberciliğin kutsal, yorumunsa hür olduğuna inanıyoruz. Beşte bir kayda bu ilkelerle yapıyoruz. Beşte bir kay çok kısa bir ara vereceğiz.